Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için izleyene özel bir tarot açılımı yapacağım. Sizlerin niyetiyle e, öncelikle klasik destemizden, daha sonra da diğer destekleyici kartlarımızdan yardım alarak e, böyle bir genel bir zamana niyetlendim arkadaşlar. Özel bir zamana değil. Geçen falımızda Ağustos ayına niyetlenmiştim. Ama bu izlediğiniz zamana özel, hiç fark etmez. Ne zaman karşınıza çıkarsa çıksın bu falımız e, genel bir zamana niyetlenilmiştir. Bunun haricinde burçları tamamlıyorum arkadaşlar. Bugün Kova ve Balığı paylaşıyor olacağım. E, Kova burcunu paylaştım. Balık burcunun da videosunu e, akşam paylaşacağım ve burçlarımız tamamlanmış olacak. Kahve falında burçları tamamlayıp daha sonra tekrar tarotta burçlara başlayacağım. İlk kez karşılaşıyorsanız bir hatırlatma olsun. Kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve falı ve tarot açılımları yapıyorum arkadaşlar. Lütfen videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk önce klasik destenizle başlayacağım. Şöyle hızlı bir şekilde karmak istiyorum. Daha önce de karmıştım. Sizlerin önünde de bir kez daha karalım bakalım. Sizleri neler bekliyor? Evet. Evet, yeterli bu kadar. Sizlerin niyetiyle şöyle ikiye de böldükten sonra destenizi olabildiğince yayalım. Sizlerin niyetiyle on dört tane kart seçeceğim arkadaşlar buradan. Şöyle öncelikle bir yedi adet seçip yorumlamaya başlayacağım. Evet, ilk kartınız diyor ki bir yerlerde birilerine liderlik edeceksiniz, öncülük edeceksiniz. Şimdi bu şöyle bir şey. Benim dediğim olur e, durumundan bahsetmiyorum. Birilerine bir yol açmak. Yani aslında birilerini cesaretlendirmek gibi. Amacınız birini cesaretlendirmek değil. Ama şöyle düşünün. İş yerinde bir şeyden huzursuzsunuz. Sizinle beraber aynı huzursuzluğu yaşayan bir sürü kişi var. Ama siz diyorsunuz ki ben artık bunu dillendireceğim. Ve siz bunu dillendirdikten sonra peşinizden diğer kişilerin de sizi destekleyerek e, gelmesi ve bir şeyleri değiştirecek olmanız. Yani bir durumda böyle bir öncülük yapacaksınız diyor. Ve tabii ki başarıya da ulaşacaksınız bu arada, onu da söyleyeyim. Ve çok hızlı gelişmeler var arkadaşlar. Bu kart aynı zamanda hem hızlı gelişmeleri hem de ani duygu geçişlerini gösterir. Çok fazla, çok yoğun bir haber akışı olacak şu birkaç haftalık süreçte. Aslında beklediğiniz haberlerin de peş peşe gelmesi, çoğunlukla güzel haberlerden bahsediyor ama haberler çok karman çorman, farklı farklı yerlerden geleceği için e, duygu geçişleriniz de hızlı olabilir. Yani tek bir konuya adapte olamayıp e, böyle bir gündeminiz çok hızlı değişebilir. Bundan bahsediyor ve e, bir yerle olan ilişkinizi kesebilirsiniz.
Yani ben burada artık bulunmak istemiyorum, e, bu ortam beni sarmıyor diyerek burada doğrudan bir insanı hayatınızdan çıkarmak değil de sanki size iyi hissettirmeyen ya da sevmediğiniz veya mecburen yürüttüğünüzü düşündüğünüz bir yerle olan bağlantınızı koparmak gibi. Öyle bir şey yapacaksınız. Artık istemiyorum buraya gelmek gibi bir durum. Ve diyor ki dikkat çekeceğiniz bir dönem olacak. Şimdi bu kartınız parıl parıl parlayacağınız, yükselişte olacağınızı gösteriyor. Birçok konuda arkadaşlar maddi manevi bir yükselişin başladığını gösteriyor. Burada zannedersem gerçekten çok istediğiniz gelişmelerin olmasıyla beraber bir huzuru yakalayacaksınız. Şöyle olabilir, bir şanssızlık döngüsünü kırmak gibi olabilir. Belki hep üst üste e, kötü şeyler denk gelmişti. Şimdi tam tersi üst üste iyi şeyler denk gelince bir yükselişe geçiyorsunuz gibi bir durumu gösteriyor. Ve kendinizde bazı ilişkilerinizde diyeceğim dengede olmadığınızı fark ederek bir dengeye gelme isteği, arzusu olacak ve bunu başaracaksınız, yakalayacaksınız diyeyim. Çünkü burada şöyle bir şey var. Yani hep ben ileri gitmişim, hep ben adım atmışım ya da hep ben kendimi geriye çekmişim gibi gibi bir şeyleri fark ederek onu dengeye getirme durumunuz olacak diyor. Bazı fark edişlerle beraber ve duygusal konularda gelebilecek sürprizlere hazır olun arkadaşlar. Beklentiniz var mıydı? Beni izlerken niyetlendiniz mi hiç? Ee, para konularından bahsetmiyorum bakın. Aşk gibi, kavuşmak gibi, aile gibi bir e, kavramla alakalı bir dileğiniz var mıydı? Bununla alakalı sürpriz, güzel gelişmelerden bahsediyor. Sürpriz kavuşmalar, buluşmalar, aramalar, mesajlar olabilir. dört gün dört hafta gibi bir dörtlü vadeden bahsediyor bu kartınızda. Ve burada şöyle diyeceğim, hedefleri büyütebilirsiniz. Şimdi kendinize bir hedef koymuşsunuz. Şunu yapacağım. Burada hedefleri büyüttüğünüze göre olay şu aslında. Demek ki o koyduğunuz hedeflere ulaşıyorsunuz ki önünüze daha büyük hedefler koyuyorsunuz. Veya da şunu da fark edebilirsiniz. Benim potansiyelim çok daha fazlasıyken ben neden sadece bu kadarını istemekle yetineyim gibi bir şey de olabilir. Kendinize büyük hedefler koyarak büyük adımlar atacaksınız diyor arkadaşlar. Ve bir üçlü vadede, yani bu o kadar kısa bir zaman değil. O yüzden üç aya kadar böyle bir hedefinizi gerçekleştireceğinizi söylüyor. Büyük bir hedefi gerçekleştireceksiniz arkadaşlar inşallah. Şöyle kartlarınızı seçmeye devam ediyorum. Ve son kartınız. Evet.
Burada bir yerlere gelmiş ama mutlu olmamışsınız. Yani şöyle bir şey var. İş bulmak istiyorum, iş bulmak istiyorum. İş bulmuşsunuz ama bu değil gibi. Bir hayal kırıklığı var veya da ilişkimin başlamasını istiyordum, onu çok seviyordum ama hayal kırıklığından bahsediyor arkadaşlar. Bir hayal kırıklığı yaşamışsınız ama bu hayal kırıklığı şöyle bir şey. Bir şeyin gerçekleşmemesi değil, gerçekleşen bir şeyin sizi tatmin etmemesi. Bundan dolayı e, aslında bunun birazcık da bakış açınızla da kaynaklı ama e, bundan dolayı kendinize başka bir yöntem, başka bir yol çizmek gibi bir düşünceniz olabilir. Çünkü bir hayal kırıklığı içinde olduğunuzu söylüyor. Bir şeyler sizi tatmin etmemiş arkadaşlar ve birine bir borç mu vermiştiniz veya birinde bir paranız mı vardı? Bir alacağınızın geri dönmesi arkadaşlar. Şu bir ay içerisinde birinde kalmış olan bir paranız varsa bunu size geleceğini söylüyor. Böyle bir durumdan bahsediyor ve harıl harıl çalışıyorsunuz. Şu ara acaba tatili, molayı bir boş verip kendinizi çalışmaya mı verdiniz? Şimdi çalışma deyince ofise gidip çalışmaktan bahsetmiyorum. Evet, bu da olabilir ama kendinizi bir şeylerle meşgul etmek, bir dinlenmeden bir amaç doğrultusunda çok hızlı çalışmak. Ama burada şöyle bir şey var. Verimli çalışmadan bahsediyor. Çünkü ben bunu yaparsam karşılığını alacağım, bunu biliyorum çalışması bu. Ve alacaksınız. Ama şöyle bir şey görüyorum. Sanki rakipleriniz de umrunuzda değil. Yani bir rakip varsa bile bu konuyla ilgili ben sadece kendime bakıyorum. Onlar tatil mi yapmış, gezmiş mi, daha mı çok kazanmış umurumda değil. Ben bunu ne yapıp edip geleceğim. Yani hırslı bir çalışmanız var. Azimli, daha doğrusu. Hırs kelimesi biraz yanlış olabilir. Ama o azimli çalışmayla inşallah emeklerinizin karşılığını da alacağınızı söylüyor. Ve burada diyor ki sizinle güç çatışmasına giriyor bazı insanlar. Hatta bu hiç ummadığınız kişiler bile olabilir. Yani hiç ummadığımız kişiler nedir? Şimdi sevdiğiniz bir kişi varsa onu seven diğer bir kişiyle güç çatışması olabilir değil mi? Rakibinizdir sonuçta. İkiniz de aynı kişiden hoşlanıyorsunuz. Ama sizin hoşlandığınız kişinin annesinin, kocanızın annesinin vesaire sizinle çatışmaya girmesi beklenmedik bir çatışmadır. Yani bu tarz bir rekabet olabilir. Yani ne alaka, beni kendiyle niye kıyaslıyor? Aynı kulvarda değiliz ki gibi. Çünkü aslında rekabet içinde olmanız gereken kişi o değil. Bak bu tarz şeyler görebilirsiniz. Birilerinin sizinle yarıştığını fark edebilirsiniz. Ve burada şu var. Sakin sakin kendi halinizde uğraşırken madem siz rekabete giriyorsunuz diyerek sizde de bir hırs oluşturabilir açıkçası bu. Ve e, bir Laf sokma olabilir, kendini ispat etme olabilir ama bir galip gelme durumunuz olacak bu sizinle rekabete giren kişi kimse. Ve burada sürprizlere hazır olun diyor arkadaşlar. Çünkü bu kart kaderinizin değiştiği, daha doğrusu o bir şeylerin dönüm noktası olacak bir olaydan bahsediyor. İşte bazı olayları da yaşarken bilemeyiz. Yani bu olay bizim için ne kadar önemli, ne kadar değil, bunun farkına varamayız. Ama o sizin dönüm noktasıdır. Yani bir şeyler için bundan öncesi ve bundan sonrası sizi tam olarak bu şekilde ayıracak, hayatınızı bu şekilde ayıracak çok önemli bir gelişmeye hazır olun diyor. İki ay içerisinde olacak bir gelişme. Yani şöyle olabilir. Mesela diyorum bir tayininiz çıkabilir başka bir şehre. Bir evlilik kararı alınabilir gibi gibi. Yani böyle önemli bir gelişmeden bahsediyor. Hayatınızı ciddi anlamda etkileyecek ama tabii ki kötü anlamda değil arkadaşlar. Bir etkilenmeden bahsediyor. Ve gücü elinize alıyorsunuz diyor. Şöyle bir şey var. Kendinizde zayıf noktalarınızı keşfedip oraya mı yatırım yaptınız? Ya benim özgüvenim neden düşük? Ben neden insanın ilişkilerinde kendimi geri çekiyorum? Ben neden kimseye ağzının payını veremiyorum? Ben neden şunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum diye bunu fark edip kendinizde bazı değişimler yaşamak arkadaşlar. Bazı şeyleri değiştirip e, ve bundan dolayı değiştirdiğiniz şeylerde de e, ciddi anlamda kendinizi geliştirmeniz ve gücü elinde bulundurma durumunuz var. Ha, aşka bile niyetlendiyseniz, şu an beni izlerken ben aşk hayatımı düşündüm bile diyorsanız ilişkide söz sahibi olmayı gösterir arkadaşlar. Her alanda, her anlamda da aynı zamanda güçlenmeyi gösteriyor. Yalnız şöyle söyleyeceğim. E, sizin içinizde o bastırıldığınız duygu bile değil, travmalar var. Geçmişinizden gelen bazı travmaların etkisi üstünüzden kalkmıyor arkadaşlar. Her olayda bir tekrar kendini hatırlatan ve sizin modunuzu düşüren, enerjinizi çeken durumlardan bahsediyor. Kendinizi bu olaylardan sıyırmalısınız. Yani trajik bir olay yaşamış olabilirsiniz. Daha travmatik, belki insanlara olan güveninizi sarsan veya bir şeyleri sağlıklı yaşayamamanıza neden olan diyeyim. Ama bunu tekrar tekrar her olayda hatırlıyor olmanız evet tabii ki çok normal. Çünkü unutulmaz. Bu kadar büyük bir şey unutulmaz. Ama günlük yaşantınızı çok fazla etkileyebilecek noktaya getirmeyin lütfen. Çünkü bu aralar biraz sık hatırlatmış olabilir kendisine. Böyle bir durumu gösteriyor ve şöyle destekleyici kartınızı da hızlı bir şekilde karmak istiyorum. Buradan da bir dört adet kart seçeceğim. Ve sizler için yorumlayacağım. Evet.
Evet arkadaşlar, bu kartlar neden hep aşkla ilgili çıktı bilmiyorum. Bir gizli aşktan bahsediyor. Birisi itiraf edilmemiş bir duygu. Sizin mi var yoksa birinin size karşı mı var bilemiyorum. Benim ilk hissettiğim şey birinin size karşı gizli bir aşkı olabilir. İşte bu neden gizli? Ya cesareti yok, reddedilmekten korkuyor ya da sizin içinde bulunduğunuz durum dolayısıyla bunu saklamak zorunda. Yani ne gibi? Sizin bir ilişkiniz vardır veya evlisinizdir gibi gibi. Böyle bir durum olabilir arkadaşlar. Ve bazı konularda mücadeleyi bırakmak, geri çekilmek. Aslında bu olumlu anlamda geri çekilmekten bahsediyor. Böyle bir şey yapacaksınız. Yani diyorsunuz ki uğraşmaya değmez. Şimdi bazı şeylere uğraşmaya değmez. Tamam istedim, mücadeleye de başladım ama benim için hayırlı değil galiba diyerek bir şeylerden vazgeçebilirsiniz. Bunun aşkla bir alakası yok. Yani aşkla alakalı değil kartınız, bu kartınız. E, ama tabii aşk konusunda da yaşıyor olabilirsiniz. Kendi özelinizde alın. Ve kendinizi bazı olaylardan sorumlu tutuyorsunuz sanırım. Burada bir suçluluk duygusu var. Yani yeni yaşayacağınız bir olay, işte bir şeyin gerçekleşmemesi, ya ona ben söylemiştim, keşke söylemeseydim, bak benim yüzümden yapamadı gibi böyle bir suçluluk duygusu hissedebilirsiniz. Ama şimdi birilerine fikir veriyor olmanız ya da şöyle yap böyle yap diyor olmanız sizin sadece fikir verdiğinizi gösterir. O kişi bunu yapmak zorunda değildi. Yaptıysa da bunun suçluluğunu siz hissetmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bundan söz ediyor ve yine aşkla ilgili bir kart çıktı. Karşılıksız aşk diyor bu sefer de. İlk, ilk açtığım karttaki gizli aşkla benzer bir şey var. Yani diyorum ya, ya birisi size olan ilgisinden dolayı böyle bir karşılık alamayacağını düşünüyor. Bundan dolayı gizliyor olabilir. Böyle bir şey fark edebilirsiniz. Bir kişinin size olan böyle bir ilgisini hissedebilirsiniz diyeyim ve şöyle diğer destenizden de bir dört adet kart seçeceğim. Hemen hızlıca bir karalım. Evet. İki tane geldi. İkisini de alayım. Evet, yorgunsunuz diyor. Ee, yorgun hissediyorsunuz. Çünkü çok uzun zamandır mücadele veriyorsunuz. Her konuda. Sanki siz mücadele etmeseniz hiçbir şey ilerlemeyecek, kimse kılını kıpırdatmayacak, böyle mi hissediyorsunuz? Bunun nedeni şu olabilir. İnsanları alıştırmışsınızdır. Yani evi sizin düzenlemenize alıştıkları için misal veriyorum. Herkes dağıtmaktan çekinmiyor ve haliyle sizin toplayacağınızı bildiği için de kimse el atmıyor. Halbuki siz üç gün bir kendinizi çekseniz mecburen paşa paşa herkes orayı toplayacak, değil mi? Ama burada böyle bir şey var. Siz herkesi o fedakar yapınızla, o arkayı toplama durumunuzla böyle bir alıştırmışsınız. Her şeyi siz planlayıp programlıyorsunuz gibi. Bundan dolayı da bir e, yorgunluk var üstünüzde diyeyim.
Ve bir kaybediş mi yaşadınız arkadaşlar? Burada bir üzüntünüz var. Sanki bir şeyi çok istedim olmadı, bir sınava bir yere müracaat ettim olmadı gibi gibi. Bir kayıp yaşamışsınız. Bunun çok büyük bir kayıp olmadığını görüyorum ama genel itibariyle kaybettiğiniz şeylere çok uzun süre bakıyor ya da çok fazla kafaya takıyor olabilirsiniz. Ama bunun son derece normal bir durum olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bu kadar üzülmeyin lütfen. Ve birilerini affediyorsunuz. Yani birileri size yaptığı hatalardan veya haksızlıktan bir şekilde sizi kırmış olmasından dolayı üzgün. Bunun için bir adım atacak. Şu bir aylık süreçte en geç size karşı bir adım atacak ve siz bu kişiyi affetmeye meyillisiniz. Yani şu an affetmem bile diyorsanız yumuşayacaksınız kısaca. Bunu söylüyor kartınız ve son kartınız uyarıyor arkadaşlar. Bakın son kartlarınız benzer çıktı. Bakın burada da vardı, görüyor musunuz? Burada da bir travmadan bahsetmiştim ve bu kartınızda ruhsal çöküntü diyor. Sizin hayatınızda bir şeyler yolunda gitse bile psikolojiniz, yani nasıl söyleyeyim, mental olarak çökmeye çok yatkın bir yapınız var. Çok kırılgan ve çok hassassınız aslında. Dışarıdan belli etmeseniz, güçlü dursanız bile içinizde çok kırılgan bir yapınız var. Aslında bu yaşadığınız şeylerden dolayı mutlu bile olsanız şöyle bir durum var. Bu mutluluğunuz çok uzun sürmüyor. Bir şekilde kendinizi üzecek bir şey buluyorsunuz. Kafaya takacak bir şey buluyorsunuz arkadaşlar. Lütfen bunu yapmayın. Bir sorununuz varsa evet bunu çözmeye çalışın. Ya da nasıl halledebilirim bunu düşünün arkadaşlar. Çünkü bazen gerçekten her şey yolundayken bile kendinizi bu şekilde mutsuz edebiliyorsunuz. Buna dair bir uyarı olarak çıkmış. Gerekirse bir psikologdan destek alabilirsiniz e, diyebilirim arkadaşlar. Böyle bir durumu göstermiş. Evet, bu falımız izleyene özeldi. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.